Üst bilincin keşfedilmesi. Büyük düşünürlerin çoğu ona değişik isimler vermiş ve bu gücün önünde saygıyla eğilmişler. Ünlü Rus teologu Madame Blavatsky ona gizli doktrin adını vermiştir. Şair ve filozof olan Ralph Emerson ise ona ruh üstü adını vererek şöyle demiştir: Her türlü ihtiyacımıza cevap veren engin bir zekanın kucağında yatıyoruz. Emerson bu zekayı okyanusla kıyaslayarak oradan izlenimler aldığımızda bunları kısıtlı zihinlerimizden gelen şeyler olarak kavramaktayız demiştir. Napolyon Hill ise bu güce sonsuz zeka adını vererek onun bilginin evrensel deposu, ayrıca hayal gücünün ve yaratıcılığın kaynağı olarak tanımlamış. Ayrıca bu zekanın alanına giriş yapabilme kabiliyetinin yıllar boyunca konuştuğu yüzlerce varlıklı erkek ve kadının hazzını duydukları büyük başarıların merkezinde yattığını öne sürmüştür. İsviçreli psikanalist Carl Gustav Jung buna üst bilinç adını vermiştir. Üst bilincin insan ırkının, geçmişinin, bugünün ve geleceğinin bilgeliğini ihtiva ettiğini söylemiştir. Ona evrensel üst bilinç, kolektif bilinçaltı, evrensel zihin de denilmiş ve pek çok insan onu tanrısal zihin veya yaratıcı bilinç diye nitelemiş. Bu güce ne isim verirsen ver. Ona dokunduğunda, kullandığında veya seni kullanmasına izin verdiğinde ulaşacaklarının sınırını tespit etmek çok zor olur. Eğer aşina olmamış olsaydın, üst bilincinin nasıl çalıştığını sana anlatmam zor olacaktı. Ama hayatın boyunca onu pek çok güzel, gelişi güzel ve tesadüfen kullanmış olduğun için tanımlananları anlaman çok kolay olacak. Hayatın boyunca elde etmiş olduklarının çoğu bu gücü bir biçimde ya da tesadüfen kullanmış olmanla ilişkilendirilebilir. Üst bilinç, saf yaratıcılığın kaynağıdır. Gerçekten de klasik sanatın, müziğin ve edebiyatın kaynağı üst bilinçtir. Emerson yazdıklarının kendilerini yazdırdıklarını itiraf etmiş ve İngiliz dilinin en güzel ve esinlendirici yazıları olma niteliğini hala korumakta olan denemelerini yazarken masaya oturduğunu, sonra da sözcüklerinden kağıda döküldüğünü söylemiştir.
Mozart, küçük yaşlarında müzik besteleri yapıyordu. Müziği beyninin içinde görüyor, işitiyor, yazabiliyor ve mükemmel bir şekilde notaya geçirebiliyordu. Yazdığı müsveddeler bile o denli temizdi ki Amadeus filminde saray bestecisi Salieri, Mozart'la ilgili olarak şunları söylüyordu: Dünyanın en güzel müziklerini sanki ona dikte ediliyormuşçasına yazıyor. Beethoven, Bach, Brahms ve Stravinsky de büyük eserlerini bestelerken bu zekadan faydalanmışlardır. Ne zaman içinin derinliklerine dokunan ebedi bir müzik bestesi dinler, bir sanat eseri görür veya bir edebi eser okursan bil ki üst bilincin yaratıcılığının ne olduğunu deneyimliyorsundur.